Arkadaşlar affedersiniz, ben bilerek yapmadım ama Google şekerlik yaptım bölüm 1, bölüm 2 ve bölüm 5'i shorts olarak yüklemiş. İsterseniz onları shortslardan izleyebilirsiniz. Ayrıca ben niye adı nedir? 5 tane videoyu ayrı ayrı attım da birleştirmedim. Nedenini söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü benim kullandığım uygulama 5 dakikadan fazla adı nedir? Video yaparsan onu yapmak için VIP'ye ihtiyacın var dedi. Tabii ben böyle bir şey olduğunu bilmiyordum. VIP de paralı. Bende de yok. Ondan dolayı birleştiremedim. Farklı farklı attım. Hepsine farklı farklı bakarsanız beni çok sevindirirsiniz. Çünkü gerçekten çok uğraştım ben bunun için. Hatta belki de en çok uğraştığım video budur. Ondan dolayı lütfen like atıp abone olun. Galiba şekerlik yaptım bölüm 2 veya bölüm 1'de söylemiştim. Şekerliğin içine de şeker koydum tabii arkadaşlar, siz de gördünüz. Şekerlik aslında 3-4 saat sürdü söylediğim gibi. Ama 5 saat de sürebilirdi yani. O kadar uzundu. Ben çok uzatmayayım. Herkese iyi günler. Görüşürüz arkadaşlar.